Adana'da biber piyasası çok ucuz.
Gerçekten de çekiyor.
Yok yok, bozar bozar. Tamam at bir tane daha at. Bu bir buçuktan çarptık sana 150 milyon hemen öde. Tamam. Tamam. Hadi.
Abla! Yetişene var, yetişene! Yetişene var! Al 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 al! Karaisalı biberi çıkmıştır.
Çıkacak galiba. İnsan benim biberciyi çekiyorlar. En güzel levha onun.
Atayım mı daha üstüne?
Şöyle bir şey de çekilebilir ha.
Yapılır.
Tamam lan.
Karaisalı biberi.
Bak çektiriyorum ha bak. Çektiriyorum bak. Havanın sıcaklığından dolayı biberler erken kızardı. Piyasaya erken çıktı. Mahsul bir anda kızardı. Herkesin biber bir aynı anda kızarınca müşteri de olmayınca biber fiyatları çok ucuza gidiyor. Ama bu da bizim ve vatandaşın elinde olmayan sebeplerden dolayı olmuş bulunuyor. Yapacak bir şey yok. Şu an 1500 lira, 1600 lira. 2 gün evvel, 3 gün evvel 1300 lira, 1200 lira, 1000 liraya kadar sattık. Bu da bizim işçi paramızı kurtaracak vaziyette değil.
2 milyon. Geçen sene bugün 2000-2200 liraydı. Bugün 1500 lira 1300 lira arasında gidip geliyor. Küresel iklim değişikliklerinden dolayı biberlerimiz erken kızardı. Onun cezası bize yıkılıyor şu an. Yapacak bir şeyimiz yok. İklim şartlarına göre sıcaktan dolayı çok erken kızardı biberler. Şimdi bölge bölge aşağının biberi, Tuzla tarafının biberi erken çıkar. Bizim bu Karaisalı bölgesinin biberi daha sonra çıkardı. Ama şimdi küresel ısınmadan dolayı hepsi bir oldu. Bir oldu. Hepsi biberin de çoğunluğu olunca mecbur fiyatları düşürmek zorundayız. Mecbur bu yaz sebzedir. Bunu satmak zorundayız. Şu an biber bolluğu var. Ay başından sonra inanıyorum ki 3 milyona çıkacak. Şu an ortalama 20 ton 30 ton biber geliyordur. Tabii geliyordur yani. Bitmese de sabah muhakkak salçacılara veriyoruz.
Salçalık biber, salça yapacak.
Ne kadar aldınız?
1600.
Geçen yıl nasıldı fiyatlar, bu yıl nasıl?
Vallahi geçen yılda bundan pahalıydı yani. Geçen yıl bu öyleydi. Son zamanlarda biraz düşer gibi oldu ama millet salçasını yaptı o zaman da. Yok bu biz her sene bu vakitlerde yaparız. Böyle geçen sene bundan pahalıydı yani.
Buraya.
Biber alıyoruz. Kışlık salça yapacağız, isot yapacağız, yaprak biber yapacağız. Kısmet olursa yiyeceğiz.
Fiyatı nasıl buldun bu yıl?
Güzel, fena değil.
Geçen yıl biraz daha pahalı.
Daha pahalıydı tabii, 2 milyondu. Bu sene iyi.
Siz ne kadardan aldınız?
Biz 1600'den aldık.
Kaç kilo?
400 kilo.
Suyu çekmiş bile ne çizerdim.